Medya mağaza nokta com kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere son dönemde oldukça ilgi gören bir hizmeti tanıtmak istiyorum. Evet, Instagram'da yapılan anketlere oy gönderme hizmeti son dönemde oldukça popüler hale gelmektedir. Medya mağaza nokta com sitesinin sunmuş olduğu Instagram anket oyu satın al hizmeti ile dilediğiniz ankete oy gönderimi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu işlemin nasıl gerçekleştiğini size göstermek istiyorum. Öncelikle Google'a medya mağaza nokta com yazarak ana sayfaya geliyoruz arkadaşlar. Burada bulunan Instagram paketleri bölümüne tıklıyoruz. Burada bizi birçok servis karşılıyor. Video izlenme, yorum satın al, beğeni satın al gibi birçok hizmeti mevcut sitenin. Biz buradan Instagram anket oyu satın al'a tıklıyoruz. Evet, bizi bu sayfa karşılıyor. Burada arkadaşlar yüz anket oyundan iki yüz elli, beş yüz, bin anket oyuna kadar paketler karşılıyor. Buradan dilediğiniz anket oyu sayısına göre paketi seçebilirsiniz. Ben size göstermek için şu an Instagram iki yüz elli anket oyu alacağım. Evet, birinci seçeneği göndermek istiyorum. Bu birinci seçenek ve ikinci seçenek çok önemli arkadaşlar. Ankette hangi seçeneği oy göndermek istiyorsanız onu seçmeniz, o paketi almanız gerekiyor. Ben buradan birinci seçeneği seçiyorum. iki yüz elli adet anket oyu satın al diyorum. Evet arkadaşlar, burada hikaye linki istiyor. Anket oylamasını, anket oylamasının linkini buraya yapıştırıyoruz. Oy göndermek istediğimiz anketi. Bu şekilde hikaye linki yapıştırıyoruz arkadaşlar. Stories yazıyor, yazıyor. Devam et diyoruz. Evet, burada kişisel bilgiler bölümü geliyor. Buraya adınız, soyadınız, telefon numaranız ve e-postanızı giriyorsunuz. Ben buraya arkadaşlar kendi ismimi girmiyorum. Rastgele bir isim girelim. Buradaki bilgiler arkadaşlar, e, sipariş oluşturduktan sonra herhangi bir durumda sizinle iletişime geçebilmek adına isteniyor. Bu sebeple siz bu bilgileri doğru girmenizde fayda var. Evet, bu bilgileri girdikten sonra devam et butonuna tıklıyoruz. Evet, ödeme bilgileri bölümü geliyor. Buradan ödeme yönteminizi seçiyorsunuz arkadaşlar. Online ödeme, E F T havale, mobil ödeme. Dilediğiniz yöntemi seçebilirsiniz. Bu alt tarafta da işlem özeti var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Instagram anket oyu birinci seçenek on beş T L ücreti var. Evet, online ödeme seçeneği seçtik ve ödeme yap dedim. Evet, karşıma PayTR'ın ödeme seçeneği geliyor. Ödeme bölümü geliyor. Buradan arkadaşlar tek çekim, taksitli şekilde ödeyebilirsiniz. Hangisini istiyorsanız. Tek çekim olarak ödemek istiyorum. Kart üzerindeki bilgileri giriyorum. Kart numarası, son kullanma tarihini giriyorum ve güvenlik kodunu girerek ödemeyi yap diyorum. Zaten üç D güvenlik sistemi ile ödeme alınıyor arkadaşlar. Tamamen güvenli bir site. Evet, ödeme yap dedikten sonra siparişinizi oluşturmuş oluyorsunuz. Siparişiniz anket oylaması anketinize yaklaşık bir beş dakika içerisinde yüklenmiş oluyor. Evet arkadaşlar, anket oyunuzu arttırmak için yapılması gerekenler bu şekilde sıralanmaktadır. Siz de anketinize oy göndermek istiyorsanız medya mağaza nokta com sitesini ziyaret edebilirsiniz. Videonun açıklama bölümüne video linkini bırakacağım. Ee, sitenin linkini bırakacağım arkadaşlar. Linke tıklayarak siteye gidebilirsiniz. Ya da Google'a medya mağaza nokta com yazarak da ulaşabilirsiniz. Evet, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.